3 yıl önce evden çıkan ve kendisinden bir daha haber alınamayan genç Cenk'in annesi oğlunu bulması için Rıza Baba'dan yardım ister. Bu dosyayla ilgilenen ekibimiz çok çarpıcı gerçeklerle yüzleşir ve İstanbul'un en tehlikeli mafya babalarından olan Serdar Bulut'a ulaşır. Metin hayatına yeni giren Betül'le çok mutludur. Ancak Betül'ün eski eşinin Serdar Bulut'un oğlu olması kopacak büyük fırtınanın temelini ekmiştir.